Merhaba basketbol severler. İki haftalık bir aranın ardından yeniden sizlerleyim. Ailevi sebeplerden ötürü kanalla ilgilenemedim. Ee, şimdi sekizinci hafta değerlendirmeleriyle yeniden sizlerleyim. Bu hafta ligde yine keyifli ve oldukça üst düzey maçlar oynandı. Tofaş'ın yenilgisizliği devam ediyor. Müthiş, müthiş bir grafik çiziyorlar. Ve umarım aynı performansları ligin devamında da devam eder. E, ligde oynanan maçlarda dört maçı deplasman takımı kazanırken geriye kalan diğer dört maç, ma- maçta ise ev sahibi takımlar galibiyete uzanan taraf oldular. E, tek tek maçların analizlerine bakalım. Açılış maçı için <clears throat> İstanbul'dayız. Anadolu Efes doksan yedi, Uşaksportif seksen dört. E, Errick McCollum'un yüksek yüzdeli ve skorer oyunu Anadolu Efes'in ligdeki e, yüksek performansını devam ettirmesini sağladı. Maçın ilk yarısında Uşaksportif skor olarak oyunu oyunda önde götürse de McCollum'u durduramayınca yenilgi de kaçınılmaz oldu. Anadolu Efes'te Errick McCollum bu maçta e, kırk bir sayı ile Basketbol Süper Ligi kariyer rekorunu kırdı. E, ona yardımcı olarak Vladimir Stimac, o da maçı on dört sayı, sekiz rebound ve üç asist ile tamamladı ve galibiyette rol oynayan bir, yer, bir diğer başrol oyuncusu olarak öne çıktı. Uşak Sportif'te ise Şafak Etke, onun da skorer oyunu devam ediyor. on altı sayı ile takımın en skorer oyuncusu oldu ancak bu, e, galibiyet için yeterli olmadı. Uşak koçu Ozan Bulkaz, tecrübeli uzun Damir Markota ile, e, arasında maçın ilk yarısında bir pozisyonda tartışma yaşandı ve devre arasında bu po-, tartışma devam edince koç Markota'yı ikinci yarıda çıkarmadı. Oyunun soyunma odasına gönderdi onu takım ikinci yarıda sahaya dönerken. E, Markota'nın takımdan ayrılması an meselesi. Büyük ihtimalle gönderecekler. E, maçın genel değerlendirmesine bakarsak uzun rotasyonu konusunda sorun yaşayan bir Uşak takımı hala daha aynı şekilde devam ediyor bu problemleri. Markota'nın yerine genç ve ayakları hızlı bir uzun alırlarsa biraz daha fark yaratacaklardır o bölgede. Efes'te ise yine McCollum'un performansının belirlediği bir maç sonucu. E, bunun haricinde Perasovic için diyecek pek bir şey bulamıyorum. İki takıma da ligde başarılar dilerim. Uşak da bir an önce yeni bir takviye ile toparlanacaktır diye umuyorum. Haftanın bir diğer maçı ile devam ediyoruz şimdi.
Fenerbahçe Doğuş seksen iki, Demirinşaat Büyükçekmece elli dokuz. Kadro kalitesiyle maçı baştan sona üstün götüren ve maçı rahat bir şekilde kazanan Fenerbahçe, e, maçı bu şekilde özetleyebiliriz. Yani bu maçta en güzel ayrıntılar ise Türk Fenerbahçe takımında Türk oyuncuların oldukça iyi süre almış olmalarıydı. E, ligde bu sefer iyi bir rotasyon oldu. Hem yabancı oyuncuların daha çok ağırlıklı süre aldığını düşündüğümüzde. Thompson'ın da bu, bu kadar formsuz olduğu bir dönemde Ahmet'in sadece e, ligde değil Euro Lig'de de daha fazla süre almasını beklediğimi bir kez daha belirtmeden geçemeyeceğim Fenerbahçe takımı için. Maçta Fenerbahçe'de, Fenerbahçe adına en skorer isim son haftaların e, formda skoreri James Nunnally oldu. O da maçı on üç sayı dört rebound ile tamamladı ve takımın en etkili ismiydi bu maçta. Büyük Büyükçekmece takımında ise genç oyuncu, o da Efes Pilsen altyapısından yetişmişti. Bu sezon farklı bir takımda daha çok süre alıp oynamayı tercih etti. Bence de onun için iyi bir seçenek oldu. Oğulcan Baykan yüksek yüzdeli ve skorer bir oyun ile sevindirici bir ayrıntı olarak öne çıktı. O da maçı on dört sayı dört rebound ile tamamladı ve yüksek yüzdeli demiştim. sekizde altı saha içi isabetiyle oynadı bu maçta. Onda performansı milli takım adına güzel bir gelişim. İnşallah yükselişi devam eder. Sıradaki maçla devam ediyoruz. Gaziantep Basketbol altmış dokuz, Tofaş seksen yedi. Ee, Gaziantep Basketbol'da Dedas ile yollarını ayıran Gaziantep belli düzenleri henüz daha oturmadı. Çalkantılar devam ediyor. Ve karşısında da müthiş bir organizasyon, çok iyi bir organize olmuş bir rakip varken sonuç kaçınılmaz bir şekilde mağlubiyet oldu kendi evlerinde. E, Tofaş'ın yükseli bu maçta da yükselişini bu maçta da izledik. Bakalım ne kadar daha yenilmeden devam edecekler. Yani ne zaman yenilecekler aslında çok da önemli değil. Formlarını genel olarak tüm sezona yaymaları Türk basketbolu için daha önemli bence. E, maçta Tofaş adına skorda Maçta Tofaş skorda baştan sona üstün ve önde bir hücum performansı gösterdi ve maçı rahat bir şekilde kazandı. Tofaş'ta yine takımın saha içi lideri Sami Mejia çok iyi bir performans gösterdi o da bu hafta. yirmi yedi sayı, beş rebound ve üç asist ile maçın yıldızı oldu. Gaziantep'te ise Sean Armand on dokuz sayı ile takımın en skoreri oldu ancak bu e, galibiyet için yeterli olmadı. Tofaş tam gaz devam ediyor. Oldukça iyiler. Oyun olarak da bu hafta belki istedikleri seviyede değillerdi. Ancak kazanma alışkanlıkları onlara çok şey katıyor. Gaziantep'te e, yeni koç Nenad Markovic, onu zaten daha önce Karşıyaka'da olsun e, ligimizde koçluk yaptığı dönemler oldu. Ligimizi tanıyan bir koç. E, gerçekten zor bir değişiklik bu. Bir takım kimyası var ortada. Hani tam oturmasa da belli bir takım kimyası var Gaziantep adına. E, bunu yeniden yapılandırmak kolay olmayacaktır. Ne- e, Markovic'in işi çok da kolay değil. E, şu an acilen yapmaları gereken tek en büyük şey maç kazanmaları gerekiyor. Çünkü ligin dibine demir atmış durumdalar. E, düşme adaylarından biri olarak devam etmemeleri için bir an önce bir şeyler yapmaları gerekiyor. Dediğim gibi öncelik maç kazanmaları. İnşallah bir an önce toparlanırlar. Ligde renk, lige renk katan bir takım olmaya devam ederler geçen sezon yaptıkları gibi. Sıradaki maçla devam edelim. Galatasaray Odeabank yüz altı, Yeşilgiresun Belediyespor seksen dört. Koltuğu tehlikede olan Erman Kunter milli takım arasını iyi değerlendirmiş olsa gerek. Hücum ve savunmada daha organize ve istekli bir Galatasaray izledik bu hafta. E, Dwight Hardy ve Scottie Hopson ile dışarıdan etkili ve yüzdeli oynayan Galatasaray ilk çeyrekten itibaren farkı açarak maç sonuna kadar kontrolü elinde tutmasını ve kazanmasını bildi. Galatasaray'da beş oyuncu çift haneli e, skor üretti ve bu maçta topu iyi paylaştıklarını gösteren bir diğer istatik, istatistik ise toplamda yirmi beş asistle maçı tamamlamış olmalarıydı. E, Galatasaray adına maçta eski Trabzonsporlu Dwight Hardy on altı sayı ile takımın en skorer ismi oldu. on altı sayı, bir rebound, üç asist ile takımına katkı verdi. Ee, Yeşilgiresun Belediyespor'da ise Keskin şutör Rashad James, o da maçı yirmi üç sayıyla tamamladı. Takımını oyunda tutmaya çalıştı bu çabası ama yeterli olmadı. E, Yeşilgiresun Belediyespor kaybetmeye devam ediyor. Galatasaray'a bu galibiyet güzel bir moral olacaktır. Ancak hani, e, milli takım arasında çalıştığı şeyler aynı şekilde devam ederse Galatasaray kazanabilir. Çünkü topu paylaşan bir, e, takım her zaman daha avantajlı olacaktır. Sıradaki maçla devam edelim. Darüşşafaka Eskişehir Basket. Bu maç uzatmaya gitti. Normal süresi yetmiş, yetmiş dokuz yetmiş dokuz biten maçı Darüşşafaka doksan seksen üç kazandı. E, haftanın çekişmeli ve güzel maçlarından biri İstanbul'da oynandı. Eskişehir Basketbol atletik ve hızlı oyunculara sahip Daçka karşısında oldukça iyi ve, ve kontrollü bir oyun ile ilk yarıda Rowland önderliğinde müthiş işler yaptı. Çok dengeli bir oyun sergilediler gerçekten. İkinci yarı ile birlikte iyi oyunu sürdüren Eskişehir <coughs> üçüncü çeyrek sonunda on bir sayı önde kapattı çeyreği. Çeyrek bittiğinde Eskişehir Basketbol altmış yedi elli altı öndeydi. Son çeyrekte ise maç boyunca kötü bir yüzdeyle oynayan Wilbekin'in devreye girmesiyle savunmada da kemerleri sıkan Darüşşafaka son çeyreğin hemen başında yakaladığı dokuz sıfırlık seriyle maça ortak oldu ve dokuz sıfırlık seriyle maça ortak oldu ve maç sonunda da eşitlik bozulmayınca maç uzatmaya gitti. Uzatmaya da iyi başlayan taraf Daçka oldu. Bu sefer Wilbekin'in yanına e, bir diğer dış atıcı James Bell de devreye girince peş peşe üçlüklerle skorda öne geçen taraf olan Darüşşafaka e, maçı uzatmada biraz daha rahat bir şekilde kazanan taraf oldu. Darüşşafaka'da Will Cummings on yedi sayı dört asist ile en skorer oyuncu olurken pota altında e, tecrübeli uzun michaeleric on dört sayı on beş rebound ile takımını galibiyete getiren bir diğer isim oldu. E, Eskişehir'de ise Billy Baron'un on beş sayısı galibiyet için yeterli olmadı.
Michael Eric'in yükselen formu yine aynı şekilde dış atıcıların da devreye girmesiyle Darüşşafaka iyi bir maç çıkardı. Güzel savunma yapıyorlar. Eskişehir yine sürpriz galibiyetlerle e, lige gayet iyi başlamıştı. Hedef maçlarından birini kaybettiler ancak onlar için çok büyük bir kayıp değil. İnşallah bu maçın çok fazla etkisinde kalmazlar. Bir an önce toparlanıp onlar da kendi yollarına bakarlar. Çünkü gerçekten Eskişehir de iyi bir takım. Onların da belli bir maça kafalarını takıp geriye düşmelerini istemeyiz. Ee, inşallah bir iki takım da önümüzdeki maçlarda yine iyi performanslar sergilerler. Sıradaki maçla devam edelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi elli sekiz, Sakarya Büyükşehir Belediyesi altmış dokuz. İki, iki tane Büyükşehir Belediyesi takımını karşı karşıya geldiği ve savunmaların ön plana çıktığı maçta sahadan galip ayrılan takım deplasman takımı Sakarya Büyükşehir Belediyesi oldu. Sakarya takımında Lazaric Jones on altı sayı ile on altı sayı ile takımını galibiyete getiren isim oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye'de Ivan Buva yine etkili bir performans gösterdi. yirmi sayı ile skorer oyununu devam ettirdi. Ancak bu galibiyet için yeterli olmadı. Bu maçta İstanbul, İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına Klobuchar yoktu. Klobuchar'ın olmayışı oyunu açma ve organize olma konusunda sorun yaşamalarına neden oldu. Ee, bu da tabii hücumda aksamalara neden oldu. Hücum aksayınca şut yüzdeleri düştü derken baktığımızda diğer önemli oyuncularından biri Michael Thompson tüm bu olumsuzluklardan çok fazla etkilenmiş görünüyor ki dokuzda sıfır gibi bir üçlük yüzdesiyle gerçekten çok kötü bir yüzdeyle maçı tamamladı. E, mağlubiyetin en büyük etkenlerden biri Klobuchar'ın olmayışı, organize olamayan İstanbul Büyükşehir Belediye'nin e, yine buna paralel olarak Thompson'ın da oldukça kötü bir maç çıkarması kendi evlerinde kötü bir mağlubiyet almalarına neden, almalarına neden oldu. Klobuchar'ın dönüşü belediye takımını biraz daha rahatlatacaktır. Sıradaki maçla devam edelim.
Pınar Karşıyaka yetmiş dokuz, Trabzonspor yetmiş sekiz. Alt sıralardan kurtulmak isteyen, maddi sorunlar yaşayan ve galibiyete ihtiyacı olan iki takımın maçında e, gülen taraf ev sahibi takım oldu. Bilindiği gibi sezon başından beri Karşıyaka takımında ödemelerde sorunlar yaşanıyordu. E, buna buna bu hafta Trabzonspor'daki geciken ödemeler ödeme krizi de patlak verince e, hatta Trabzonspor'da daha da ileri gidip oyuncular maçtan bir gün önce paralar ödenmezse İzmir'e uçmama kararı almışlardı. Neyse ki yönetim kurulu bu sorunu bir şekilde çözdü ve Trabzon kafilesi İzmir'e geldi. Maça da çıktılar. Maç boyunca iki takım da forvetlerinden iyi katkı aldı. E, bu maçta pota altında Trabzonspor adına etkili isim Chris Obekpa'nın durgun günü Egemen Güven gibi genç uzunların etkili olmasına ve maçın kaderini değiştiren katkılar vermelerine neden oldu. Bu kritik galibiyet maddi sorunlar yaşayan ve bu yüzden de takım olgusu yönünden e, problem problemler yaşayan, sezon başından beri problemler yaşayan Karşıyaka'ya bir artı katarken aynı sebeplerden ötürü Trabzonspor cephesinde de götürüleri olacaktır diye düşünüyorum. E, Karşıyaka'da karşılaşmada Karşıyaka adına jarredjones yirmi üç sayı dokuz rebound ile e, takım adına oldukça etkili bir maç çıkardı. Trabzonspor cephesinde ise Caleb Green ve Osiris Aldridge yirmi dörder sayı buldular. Ancak e, takımın geri kalanından pek katkı alamayınca mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Şimdi haftanın kapanış maçı, maçı için Bandırma'ya gidiyoruz. Banvit seksen üç, Beşiktaş Sompojapan seksen yedi. Haftanın sonucu merakla beklenen önemli maçlarından biriydi bu karşılaşma. Tempolu başlayan maçta ikili oyunlar ve iç, e, dış atışlarda iki takımı da iyi skorlar bulunca yüksek skorlu bir çeyrek başlangıcı oldu. E, ancak sonrasında sertleşen savunmalarla birlikte dakikalar ilerledikçe skor bulma konusunda takımlar maçın başındaki performanslarından uzaklaştılar ister istemez.
E, maç boyunca Beşiktaş skorda önde giden takım olurken Banvit iyi reaksiyon verdi ve skorda geriye düşmeden maça tutunmasını bildi. Skorda geriden gelen Banvit maçın bitimine üç dakika kala skoru yetmiş dokuz yetmiş dokuza eşitledi. Sonunda Beşiktaş'ı yakaladı yani. E, son bölümde oyunu iyi kontrol eden ve hücumlardan da boş dönmeyen Beşiktaş, e, Dibbler'ın öne çıktığı bu bölümde etkili bir oyunla maçı kazanmasını bildi. Beşiktaş'ta Ryanboatright, Amerikalı oyun kurucu. O da sakatlıktan yeni döndü sayılır. Artık takıma yavaş yavaş, e, iyi katkılar vermeye başlayacaktır. yirmi dört sayı, üç rebound ve dokuz asist ile oldukça etkili bir performans gösterdi. E, yükselen formunu artık zirveye çektiğini bize kanıtladı bu performansıyla. E, yine onun en büyük destekçisi D J Strawberry. E, o da on altı sayı, dört rebound ve yedi asist ile galibiyeti getiren bir diğer etkili isim oldu. Banvit cephe, Banvit cephesinde Angelo Caloiaro on yedi sayı, sekiz rebound ve üç asist ile dirense de, e, dış oyuncularından istenilen katkıyı alamayan Banvit kendi sahasında, e, hedef bir maçını kaybetmiş oldu. Hafta içi bir maç trafiğinin olduğu bu sekizinci haftanın değerlendirmesi bu şekildeydi. Önemli ayrıntılardan biri Tofaş'ın yine yenilgisiz liderliğinin devam ediyor olması. Yine Ericmccollum'un kırk bir sayı ile hem ligimizin kar-, ligimizdeki kariyer rekorunu kırması hem de bir maçta en fazla üç sayılık isabeti bulan oyuncu olarak kayıtlara geçmeyi başarması önemli ayrıntılardı bu hafta için. Hafta sonu lig maçları devam ediyor. Ee, ben de bundan sonra hem maç öncesi hem de maç sonu değerlendirmeleri sizlerle olacağım. Son olarak haftanın M V P'si ve en iyi beşine bakalım. M V P Ericmccollum, kırk bir sayı, üç asist, iki rebound ile müthiş bir maç çıkardı. Onun için ne desek belirsiz. Bu hafta müthişti. Belki önümüzdeki hafta çok kötü bir maç çıkarabilir. Ama harika bir skor katkısı olduğu gerçeği değiştirmez ve haftanın M V P'si olmayı sonuna kadar hak etti gerçekten. Oldukça da yüzdeli bir maç, maç çıkardı. Ee, M V P benim M V P'm Ericmccollum. Şimdi en iyi beşi yerleştirelim. Oyun kurucu olarak Beşiktaş takımından Ryan Boatright'ı seçtim bu hafta buraya. yirmi dört sayı, dokuz asist, üç rebound ile oldukça etkili bir performans gösterdi ve deplasmanda alınan Banvit galibiyetinin başrol oyuncusuydu. Gerçekten çok etkiliydi. iki numaraya ise belki Anadolu Efes'te oyun kurucu gibi oynuyor ama o gerçekten tam bir skorer, skorer guard benim gözümde. Gerçek pozisyon da o zaten. Ericmccollum iki numarada. üç numarada üç numarada Tofaş Basketbol Sami Meija var. yirmi yedi sayı, beş rebound ve üç asist ile deplasmanda Gaziantep'i yendikleri maçta, e, oldukça etkili bir performans gösterdi hücum yönünden. Tofaş takımı için, e, bu sezonun yükseliş, Tofaş takımında bu sezon yükselişin başrol oyuncularından biri Sami Meija. E, yani ve takımın saha içi lideri olduğunu bir kez daha kanıtladı. dört numarada Karşıyaka'dan Jarredjones yirmi üç sayı, dokuz rebound ve iki asist ile maç, maçı tamamladı. Sorunlarla boğuşan Karşıyaka'nın galibiyete ihtiyacı olduğu ve direkt rakibi olan Trabzonspor'a karşı alınan galibiyette başrol oyuncusu olmayı başardı. Ve Kennedy ile birlikte bu takımın vazgeçilmezden biri olduğunu bir kez daha gösterdi. beş numarada ise Darüşşafaka'dan Michael Eric. Eskişehir Basketbolu deplasmanda yendikleri maçta on dört sayı, on beş rebound ile oynadı ve oldukça etkili bir performans gösterdi pota altında. Sezona çok iyi başlayamasa da bu takımın düzenleri oturdukça o da bu düzenler içerisindeki rolü belirgin hale geldi ve daha verimli olmaya başladığını gösterdi. Ee, Eskişehir'i yendikleri maçta özellikle son çeyrekteki geri dönüş ve uzatmalarda da verdiği katkılarla çok değerli bir galibiyetin mimarlarından biri oldu Eric. Ee, yine oldukça iyi bir savunmacı olduğunu da kanıtladı bir kez daha. Ee, benim en iyi beşim ve M V P bu şekildeydi. Sizin düşündüğünüz farklı bir isim varsa lütfen yorumlarda belirtin. Birlikte bir M V P veya en iyi beş oyuncuları seçebiliriz. Ee, bu haftalık bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki haftalarda maç önü ve sonrası değerlendirmeleriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Basketbolla kalın. İyi günler.